Gel yavaş yavaş. Beyler çay içecekmişiz beraber de.
Geliyor, çaylar hazır hazır.
Tamam.
Semaver mi istiyor?
Ya, yok yok, iki demli çay.
Geliyor.
Enkaz altında kalan baba ve kızı Emira felaketin 140. saatinde kurtarıldı. Kızı kucağında kurtarılmayı bekleyen baba ekiplerden çay istedi.
Güzel kızım, seni almaya geldik. Şu ayaklarını bir göreyim. Bakayım. Tamam, bir şey yok. Yanındayım bak, yanındayım. Bana bak. Abi iyi.
Deprem felaketinin 140. saati enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam etti. Kocaeli İtfaiyesi deprem bölgesinde bir can kurtarmak için çalışıyor. Kocaeli ekibi Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'daki bir apartman enkazından ses duydu. Sesin geldiği noktada çalışmalar yoğunlaştı. Suriyeli baba Adnan Amir ve kızı Emira'ya ulaşıldı. Küçük kız babasının kucağında hayata tutundu ve kurtarılmayı bekledi.
Kızın nerede? Orada. Bak. Kızım. Bak güzel kızım, seni almaya geldik. Şu ayaklarını bir göreyim. Bakayım. Tamam.
Ama umut veren tebessüm de geldi. Baba kurtarma çalışmaları sırasında kendisiyle konuşan ekipten çay istedi. Ekipler 141 saat sonra babayla kızını enkazdan sağ çıkardı. Baba ve kızı yaşam koridoru eşliğinde ambulansa alındı. Kocaeli Büyükşehir sosyal medya hesabından o mucize anları iki demli çay diyerek paylaştı.